Tabii tanım olarak hani ne olması gerektiği konusunda böyle tek tek bakacak olursak ilk baktığımız şey o durumla ilgili ya da o davranışla ilgili zihinsel, aşırı zihinsel bir uğraş olması lazım. Yani zihninizden atamıyor olmanız lazım bu durumu.
Hmm.
Ya sürekli onunla zaman geçireceksiniz, sürekli alışveriş yapacaksınız, sürekli oyun oynayacaksınız, sürekli ekranla olacaksınız ya da zihninizden atamıyor olacaksınız. Yani evet.
Ya da sürekli onu mu düşüneceğim? Ya alışveriş yapıyorum ya da alışveriş yapmayı düşünüyorum.
Ya da onun e, aynen öyle. Zihninizden atamıyorsunuz. E, ve sürekli artarak yapıyor olmanız lazım. Çünkü aynı hazzı almak için bir süre sonra toleransınız gelişiyor. Örneğin önceden e, bir, bir saat oyun oynadığım zaman aynı hazzı alıyordum, aynı zevki alıyordum ama şu anda üç saat, dört saat, beş saat gibi sürekli artarak devam eden bir kullanım süresi, bir e, yoğunluğu olması lazım. Ve en önemli şey hayatınızda işlevselliğinizi bozuyor olması lazım. İşlevsellik şu demek. E, hayatımda mesela spor yapıyordum, bıraktım. Arkadaşlarımdaki zamanı alıp e, bağımlı olduğum duruma ayırdım. Hı hı. Ailemle aram bozuldu. E, ders başarım düştü vesaire. Artık aileme veya işte arkadaşlarıma bu durumdan dolayı yalan söyler oldum gibi e, sizin hayatınızda artık bir şeylerin bozuyor olması lazım.